İyi akşamlar değerli dostlar. Bugün ilginç bir güne uyandık açıkçası. Çünkü iki tane önemli haber vardı. Dolayısıyla endeks de 10.000'in altına doğru geriledi. Ama belirli noktalardan tepkiler geldi. 10.000'in altında kapatmamıza rağmen çok az altındayız artık. Yine 10.000 üzerine çıktığımızda olumluya dönüşümüz olacak ve 10.205 ısrarla söylüyorum. Orası geçilmeden kesinlikle bir yükseliş hareketi başlamayacak. Neydi bu iki tane önemli haber olan? Bir tanesi biliyorsunuz Cuma akşamı biz Moody's notunu bekledik ve bir arttırım bekliyorduk. Pas geçti Moody's. Bazı konuları da dile getirdi. Ve şimdi bu haftaki Fitch değerlendirme notu var yine Cuma akşamı. Onun da artık pas geçmesi değil ama değiştirmemesi yönünde şu anda ifadeler yer almaya başladı basında. Dolayısıyla Moody's'in bir not açıklamadan pas geçmesi biraz olumsuzdu zaten. Ama sabaha tabii ki DeepSeek denilen bir yapay zeka algoritmasıyla uyandı tüm dünya ve Amerika'da başlayan bir satış meydana geldi. Bu satış neden önemli? Bu Çinli bir yapay zeka aracı. Aynı ChatGPT gibi ve ona rakip. Daha maliyetli değil, daha ucuz ve 200 dolar bir aylık maliyeti varken ChatGPT'nin bunu bedavaya sundular. Ve fiyat performans olarak bakıldığında da ilk şeyler, denemeler ki sadece 5 gün oldu zaten çıkalı piyasaya ve güzel bir şekilde bütün işlemleri yapabildiğini, performansın ChatGPT'den geri kalır yanı olmadığını ilettiler. Bakın bunlar çok önemli. Hatta bir startup projesi %98'lik bir başarı sağladığını, burada bir verimlilik sağladığını belirtmiş. Sadece onu kullanarak ciddi anlamda Amerika tarafını sarstı. Bu muhteşem yedili var biliyorsunuz. Nvidia'nın, Tesla'nın, Microsoft'un, Amazon'un olduğu. Onları da evet beraberinde satış getirdi. Tabii uzun vade baktığımızda ciddi bir rakip ama artık Amerika tarafı bir tekel değil gibi bir algı oluştu. Ve bu bütün Amerika'dan başlayan satış bizi de vurdu. Ama genel olarak olumluyuz diyebiliriz. Bugün yatırım finansmanı 4 tane şirket için %100'ün üzerinde, bir tanesi %98 sadece getiri paylaşımı oldu. Bu hisseleri açıklayacağım size. Arçelik %160 potansiyel getiri taşıyor. 340 lira hedef fiyat. Turkaş Petrol 119, %119 getiri potansiyeli, 62 lira hedef fiyat. Anadolu Efes çok düştü biliyorsunuz. %115, 350 lira hedef fiyat. Ve Aydem %98, 45 lira hedef fiyat.